Merhaba, Artuklu Üniversitesi'nin Evde Üniversite programının sağlık köşesine hoş geldiniz. Ben uzman fizyoterapist Erman Berk Çelik, Artuklu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon bölümünde araştırma görevlisiyim. Çalışmalarımı sporcu sağlığı alanında sürdürüyorum. Yaşadığımız bu pandemi süreci içerisinde evde kal kampanyalarıyla birlikte üniversitelere düşen toplumu bilgilendirme, doğru bilgiye yönlendirme ve boş vakitlerimizi en verimli şekilde geçirmek üzerine planlanmış olan bu projenin bir parçası olmaktan mutluluk duyuyorum. Bugün sizlere birçoğumuzun hayatının belli bir dönemini kullanılmaz hale getiren ve birçok soru işaretini kişisel fikirlerin bilimle çatıştığı bir konu haline dönüşen bel ağrısından ve en önemli sebeplerinden biri olan, yani bel ağrısına yol açmakta bir sebep olan bel fıtığından, yani lumbal disk hernisinden bir fizyoterapistin bakış açısıyla bahsetmeye çalışacağım. Anlatacağım kısımlarla alakalı eğer benimle iletişime geçmek isterseniz açıklama kısmına mail adresimin ve iletişim bilgilerimin bırakılmasını sağlayacağım. Öncelikle bahsedeceğim konuyla ilgili olarak bir fizyoterapist ağrının yönetimine katkıda bulunan, öncelikle ağrıyı kontrol altına alan, bunu hedefleyen ve sonrasında ağrının geçmesiyle birlikte ağrıyı tolere edilebilir bir düzeye getirdikten sonra doğru egzersiz yaklaşımları ile güçlü bir omurga ile ağrısız yaşamı hedefleyen kişidir. Bel ağrısı toplumda sık görülen ve iş gücü kaybına neden olan önemli bir problemdir. Bel ağrısı hastaların ayakta durma, yürüme, oturma, giyinme gibi pek çok temel aktivitesini fonksiyonel anlamda olumsuz etkileyebilir. Yapılan bir araştırma hayat boyu bir insanın yaşamında %80 oranında bel ağrısıyla karşılaşma riskinin olduğunu göstermiştir. Bel ağrısı her yaş grubunu etkileyebilir. Yapılan çalışmalar 15 ve üzeri yaşlarda bireylerin %27'sinde bir bel fıtığı ve bununla birlikte bir bel ağrısının olduğunu tespit etmiştir. Bel ağrılarının ciddi bir kısmını sebebinin lomber disk hernisi, yani bel fıtığı olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle insanın omurgasından bahsetmemiz lazım. Omurga bizi ayakta 7 servikal, 2 torakal, 5 lomber, sakral ve koksigeal kolon şeklinde bir yapıdır ve bu omurgada 23 adet intervertebral disk bulunur. Bu intervertebral diskler şu yapılardan bahsediyor. Bu görünen bir lomber vertebra. Bu intervertebral diskler amortisör görevi görüp spinal kolona binen yüklerin emilip dengeli bir biçimde dağılmasına olanak sağlıyor. Burada herniye uğramış bir disk çeşitleri görüyoruz. Normal disk, dejenere disk, bulging disk, herniye uğramış disk, incelmiş disk ve herhangi bir dejeneratif hastalığa bağlı osteoporozla birlikte gelişen bir disk problemi görüyoruz. Yine herni ile alakalı normal, dejenere, protrüze, ekstrase olmuş ve sekestre olmuş, yani anus fibrosusların artık dışarıya çıktığı durumlardan oluşan bir fıtık tablosu. Bunların ağrı dereceleriyle alakalı yapılan bir araştırma bu seviyeler arasında anlamlı bir ağrı artışının olduğuyla alakalı herhangi bir şey bulamamış. Yani şiddetin artması ağrınızın artacağı anlamına gelmiyor. Ağrınızı etkileyen faktörlerin çok daha başka şeyler olduğunu ilerleyen bölümlerde sizlere bahsedeceğim. Yine lomber vertebradan bir kesit L1, L2, L3, L4, L5 ve S1. En sık duyduğumuz herni bel fıtığı L4 ve L5 arasında oluşan bel fıtıklarından hastalarımız sıklıkla yakınmaktadırlar. Yine burada herniasyon oluşmuş bir diskten bahsediyoruz. Spinal korda yaptığı bası sebebiyle siyatik sinir üzerinde bir ağrı bacağın iç tarafında ve alt ekstremitede arka tarafa doğru uzanan siyatik sinir sayesinde yansıyan bir ağrıdan söz edilebilir burada da.
Etiyolojisinden bahsetmek istiyorum, risk faktörlerinden bahsetmek istiyorum. Neden olur? En önemli sebeplerden bir tanesi mesleki faktörler. Bireylerin vücut mekaniklerini yanlış kullanmalarından kaynaklanıyor. Yanlış taşımaktan, yanlış oturmaktan ve yanlış hareket etmekten kaynaklanıyor. Tek taraflı ya da dizleri bükmeden ağır eşya kaldırmak, ayakta uzun süre ve tam ağırlık aktarımını sağlamadan durmak, titreşim yapan yayan araçları, iş makinesi ve bu gibi şeyleri kullanırken gerekli koruyucu önlemleri, yani gerekli istirahat zamanlarını almamak. Sportif faktörlerde yoğun bir sportif faaliyetlerle birlikte gelişen bir herniasyondan bahsediliyor. Bilhassa ağır sporlarda güreş, işte jimnastik, kayak, kürek gibi, golf gibi, tenis gibi, futbol gibi hem temasın söz konusu olabileceği hem de sporun doğasından kaynaklanan yaralanmaların, sakatlıkların veya ani hareketlerin oluşabileceği durumlardan oluşabiliyor. Kişisel faktörler cinsiyet, yaş, boy ve en önemli sebeplerden bir tanesi, yani spinal kordu, spinal kolonu zayıflatan ve aynı zamanda ona bir destek sağlayan kor grubu dediğimiz gövde kaslarının hem karın kaslarından hem sırt kaslarından, bel kaslarından bahsediliyor kor grubu kaslar denilirken. Kor grubu kasların zayıf olması artan kiloyla birlikte çok önemli bir faktör haline dönüşüyor. Yapılan son araştırmalar zaten postür, yani disk hernisiyle obezitenin bir ilişkisinin olduğunu ortaya koymuş. Bir fizyoterapistin ilk yapması gereken şeyin ağrı yönetimi olduğundan bahsetmiştim. Ağrı yönetimiyle alakalı çeşitli yöntemler mevcut. Medikal tedavi ve fizik tedavi ajanları olarak ağrı yönetimini sınıflandırabiliriz. Medikal tedavi bir fizyoterapiste bir hasta gelmeden önce zaten hekiminin planlamış olduğu bir tedavi olduğu için kişiye özel ve onun o dönemde öncesindeki durumuna, kullandığı ilaçlara bağlı değişebilecek bir şey. Fizik tedavi ajanlarından bahsetmek istiyorum. Benim alanım bu zaten. TENS kullanılabilir. TENS bir elektrik stimülasyonu, bir kapı kontrol teorisi sayesinde Ağrının yerini o elektrik akımının verdiği hissin almasıyla ağrıyı azaltan ve hiçbir şekilde bir yan etkisi olmayan bir tedavi modeli. Hiçbir sınırlandırıcı yönü yok. Sadece açık yaraya uygulanmaması gerekir. İşte gebelerde daha dikkatli uygulanması gerekir. Ama onun dışında hiçbir engel teşkil etmeyen bir uygulama. Düşük voltajlı ve düşük akımlı bir tedavi yöntemi. Hiçbir zararının olmadığını ve klinikte çok fazla kullanıldığını söyleyebilirim. Yine son dönemlerde oldukça popüler olan Kinesiotape markasıyla ve bu isimle piyasada çokça kullanılan bir ağrı bandından söz edilebilir. Bu bant hem şık görünümü hem de yüzeyel kaslarda oluşturduğu his sayesinde ağrının kontrol altına alınmasında bizlere yardımcı oluyor. Yine çok sık kullandığımız yöntemlerden birisi olan kuru iğneleme, akupunktur kullanılabilir. Graston tekniği diye yumuşak doku mobilizasyonunu sağlayan hem yumuşak dokuda kullanılan demir çubuklar var. Aslında yani masajdan birazcık daha provokatif ve birazcık daha yumuşak doku üzerinde bir mobilizasyon sağlayan bir teknik. Son dönemlerde yapılan çalışmalar fizik tedavide yumuşak doku mobilizasyonunun iyileşmeyi hızlandırdığı ve ağrı kontrolünde bize çok büyük katkı sağlandığını ortaya koymuş. Hacamat yapılabilir. Hem dolaşımın kontrolünde, dolayısıyla yine aynı kapı kontrol teorisi sayesinde ağrının kontrol altına alınmasıyla bize çok büyük yardımcı olabilecek ajanlarımızdan bir tanesi. Tabii ki bunlar bir sağlık profesyonelinin yapması gereken kısımlar. Ben bunun devamında sizlere yani henüz yeni bir bel ağrınız varsa ve çok ciddi bir düzeyde değilse evde neler yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi ağrıyı kontrol altına aldıktan sonra ne gibi egzersizler yapılabilir ve herkese hitap edebilecek egzersizler nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum.
Tabii ki egzersizlerden bahsetmeden önce şunları söylemem lazım. Bu egzersizler genel vücut egzersizleridir ve bu egzersizleri ağrınızın olmadığı durumlarda devam ettirebilirsiniz. Egzersizleri yaptıktan bir gün sonra ve 2 gün sonra veya ilk 3 gün denilebilir. Ağrınızın olması normal ama egzersizi yaparken artan bir ağrı varsa, egzersizle birlikte artan bir ağrı varsa bu o egzersizi bırakıp bu egzersizi size öneren kişiyle iletişime geçmeniz gerektiği anlamına geliyor. Egzersizlerden bahsetmeden önce postürümüzden, duruşumuzdan bahsetmek istiyorum. Çünkü postürümüzün kolonun, yani omurgamızın bütün ağırlığımızı üst ekstremiteden alt ekstremiteye aktardığından bahsetmiştik. Ve bunu aktarırken tam L4 ve L5 düzeyinden daha önce de bahsetmiştim. Ağırlık merkezinin bir hattı geçiyor. Bu hattı birinci pozisyondaki gibi 2, 3 ve 4. pozisyonlardaki gibi durduğumuz zaman ağırlık merkezinde bir yer değiştirme oluyor. Ve bu yer değiştirmeyle birlikte bel bölgesindeki açının artmasına, sırt bölgesindeki eğriliğin artmasına, öne çıkan bir boyuna veya bükülü dizlere sebep olabiliyor. Bu postürlerin hepsinin kendi içerisinde farklı tanımlamaları var. En doğru duruş 5. yani military postür dediğimiz dik duruş, işte omuzların geride, başın omuz hizasında olduğu, göğsün dışarıda, sırtın geride, kalçanın dışarıda olduğu dik bir postürün en iyi ağırlık aktarımını sağlayacak ve minimum ağırlık oluşturacak bir postür olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu alışkın olmayan insanlar için ilk denemelerde biraz ağrılara sebep olabilir ama bu sizin o an yanlış yapıyor olduğunuz anlamına gelmez. Aksine o ana kadar yaptığınız yanlışların zayıflayan kaslarınıza bir etkisiyle oluşan bir ağrı olabilir. Ne gibi egzersizler yapabiliriz? Birinci yapacağımız egzersiz en temel, bütün vücudumuzu etkileyen ve bütün vücudumuza faydası olan neredeyse bir egzersizden bahsediyorum. Klinikte biz bunu köprü kurma egzersizi olarak anlıyoruz. Köprü kurma egzersizi yine herkesin evinde yapabileceği hem dizlerine hem kalçasına hem ayaklarına hem sırtına çok faydalı olan bir egzersiz modeli. Egzersizi yapmak için ilk başta sırt üstü pozisyonda başlıyoruz. Dizler bükülü, kalça yerde, kalçayı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey kalçanın ne çok yukarıya gitmesi ne de çok aşağıda kalması. Tam düz bir çizgi oluşmasını istiyoruz. Yani dizlerinizle omzunuz arasında dümdüz bir hat olması gerekiyor. Bu hareketleri yaparken bir fizyoterapistin siz gözetiminde olmanız en doğrusu ama şu an içinde yaşadığımız süreç içerisinde maalesef bu durum söz konusu olmadığı için hani bir yakınınızdan hareketi gösterip doğru yapıp yapmadığınızı, en azından dizinizin ve omuzunuzun aynı hizada olup olmadığını söylemesini isteyebilirsiniz. Bu egzersizi ilk başlarken, yani ilk hafta içerisinde 10 tekrar ve en son pozisyonda 5 saniye 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bekleyerek yapıyorsunuz. İkinci egzersizimiz dizleri ve başı, yani aslında burada bir omurga ve sırt kaslarında bir stretching, yani bir germe hareketi oluşuyor. Dizler ve kafa bir araya yaklaşıyor. Yine 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde nefesimizi tutmadan sayıyoruz ve yine 10 tekrar yapıyoruz. En önemli egzersizlerden bir tanesi bu egzersiz piriformis diye adlandırdığımız siyatik sinire kısalması sonucu siyatik sinire baskı yapan çok önemli bir kas. Bu kasla alakalı yapılan bu germe hareketlerinin o anda bile, yani egzersizin devamında bile ağrıyı ciddi ölçüde, eğer tabii ki varsa, yani siyatikten kaynaklı bir ağrınız varsa ciddi ölçüde azalttığıyla alakalı benim klinik tecrübelerim var. Bu hareketi otururken de yapabilirsiniz. Bir bacağınızı diğer dizinizin üzerine, ayağınızı diğer dizinizin üzerine koyuyorsunuz ve elinizle bir dizinizi iterek kalçanızın dış yan tarafında bir germe, bir ağrı hissi aslında. Yani siz bu hareketi yaparken tabii ki katlanabilir, tolere edilebilir bir ağrı. Çünkü germeyle birlikte oluşan bir ağrı. Hafif bir ağrı hissediyorsunuz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 10 tekrar yapıyorsunuz. Yine çok önemli bir egzersiz. Bizim hamstring grubu dediğimiz arka bacağın arka kısmındaki kasların esnetilmesiyle alakalı bir egzersiz.
Yine bir havlu ya da ip kullanabilirsiniz bu egzersizi yaparken. Bacağımızın, ayağımızın altına bir şey geçiriyoruz ve ellerimizi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Dizler bükülmüyor. Bir diz aşağıda ve düz, diğer diz de dümdüz ve 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yine 10 tekrar egzersizi yapmış oluyoruz. Egzersizlerimiz tamam. Nasıl doğru durmamız gerektiğini biliyoruz. Şimdi en önemli kısımlardan bir tanesi yine çalışırken, uyurken ve hareket ederken neyi nasıl yapmamız gerektiği. Çünkü ağrıyı kontrol altına aldık, egzersizlerimizi yaptık ama esas konu koruyucu tedavi kısmında devreye giriyor. Koruyucu tedavi açısından biz akademisyenlerin de sık sık maruz kaldığı ofis ergonomisinden bahsetmek istiyorum. Ofis ergonomisinde bilgisayarın üst kısmının gözle hizada olduğu ve gözün bütün ekranı rahatlıkla tarayabildiği, dizlerin tam bükülü, klavyeye ulaşabildiği, tam 90 derece dik oturuş pozisyonunda dizler bükülü ve ayakların yere bastığı bir oturuş pozisyonundan bahsediyoruz. Sol taraftakilerin hepsinin doğru, sağ taraftakilerin tamamının yanlış olduğunu görebiliyoruz. Sol tarafta bu ergonomi ile alakalı elimiz için de eklenmesi gereken şeyler var. Mutlaka bileklerimizin altında bir destek olmalı. Klavyeye ellerimiz havadayken ulaşmamalıyız. Ellerimizin daha rahat olduğu pozisyonlarda klavyeye ve mouse'a dokunuyor olmamız lazım. Ve touchpad ile alakalı çok ciddi zararlı olduğu ile alakalı yapılan bir takım çalışmalar var. Dolayısıyla hepinize bir mouse kullanmanızı tavsiye ederim. Yine uyurken nelere dikkat etmeliyiz? Tabii uyuş hani kişiden kişiye göre değişen bir şey. Sırt üstü, yüzüstü ya da yan yatarken nasıl yatılmalı? Sırt üstü yatarken bel boşluğunu ince bir yastıkla destekleyecek ve dizlerin altına bir yastık koyacaksınız. Yine yüzüstü yatıyorsanız karnınızın altına, tam karnınızda kalçanızın olduğu yere, yani araya bir yastık, ince bir yastık koymalısınız. Ve benim en çok önerdiğim, en bence rahat olduğunu düşündüğüm, bu konuyla ilgili de araştırmaların olduğu ve cenin pozisyonu dediğimiz yan yatış. Yan yatışta da dizlerin arasına bir yastık koyup bu şekilde minimum ağrıyla istirahat edilebilir. Ve yürürken dik bir postürle yürünmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Eğilirken herhangi bir yere uzanırken dik bir postüre ihtiyaç olduğunu söyledik. Ağırlık kaldırırken önce dizler bükülü, bükülü dizlerle o ağırlığın kaldırılması gerektiğini vurguluyoruz. Çünkü bu sayede kaldıracağımız ağırlığı hem dizlerimizle, hem kalçamızla, hem sırtımızla, hem kollarımızla yapmış oluyoruz. Ama şu yanlış olan tarafta gösterilen şekilde en çok ağırlığı sırt bölgemizde taşımak zorunda kalıyor. Yani dengeli bir aktarım yapamıyoruz. Yine araba kullanırken dik bir pozisyonda oturulmalı. Kitap okurken, günlük işlerimizi yaparken yine mutlaka sırtımızda bir destek ve dik bir biçimde oturmalıyız. Yine bu konuyla alakalı arabaya binerken ve inerken doğru pozisyonlar var. Arabaya binerken mutlaka önce ayaklar dışarıya atılmalı. Ondan sonra iki ayakla alınan destekle birlikte kalkılmalı. Yani hani tek ayakla arabadan inmek ya da tek ayağı alıp tek ayağa ağırlığımızı vererek arabaya binmeye çalışmak, inmeye çalışmak doğru değil. Yine oturma pozisyonlarından bahsediyor. Dik oturuşun çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Ama dik otururken en alt ortadaki gibi bel çukurunu, yani bizim lordoz dediğimiz yapıyı çok provoke etmeden dengeli bir biçimde oturmaya çalışmamız lazım. Benim kendi hastalarımdan en sık aldığım soruları, cevaplarını kendim fikrimce paylaşmak istiyorum sizlerle. Ameliyat olmalı mıyım? Bu en başta hekiminizin karar vermesi gereken bir şey. Ama bu konuyla alakalı bence herkesin kendi vücudunu dinlemesi lazım. Yani buna hazır mısınız? Ve yaptığınız egzersizler, gördüğünüz fizik tedavi sizin ağrılarınızı azaltıp sizin yaşam kalitenizi yükseltti mi? Bunları gözden geçirmeniz lazım. Ve şundan emin olmalısınız ki ameliyat olmak çok ciddi bir sürecin bir parçasıdır. Şu anlamda söylüyorum, yani bu bel okuluyla alakalı, bel fıtığıyla alakalı birçok birimin bir arada çalışıyor olması lazım. Bir diyetisyenden, bir psikologdan, bir fizyoterapistten ve bunları yönlendiren ilgili hekim gruplarından bahsediyorum. Bu grupların hep bir arada vereceği bir kararla birlikte bence bir ameliyat planlaması gerekir.
Fizik tedavi yeterli olur mu? Yani çok ciddi ağrılı durumlarda, ki zaten bu ağrılı durumların kliniğe gelmediğini bile <laughs> söyleyebilirim. Dışında hep fizik tedavinin hastaların en azından hayatlarının belli bir dönemini idame ettirebilecek kadar, yani ameliyat erteleyebilecek kadar en azından yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca ameliyata ulaşmaya kadar bence fizik tedavi göze alınabilecek bir şey. Çünkü aslında temel olarak ağrıyı kontrol altına aldıktan sonraki kısımlardan bahsediyorum. Bir egzersiz protokolü, sizin ihtiyaçlarınıza yönelik ve sizin sağlığınıza yönelik bir egzersiz protokolü bence denemeye değer. En önemli kısım egzersizlerime ne kadar süre devam etmeliyim? Ben bir hastaya bir egzersiz önerdiğim zaman ve bu egzersizin bel fıtığı veya boyun fıtığı veya omuz problemleri gibi kronik ve sürekli devam eden yani problemler olduğu zaman egzersizlerine hayat boyu devam etmesini ve bu devamlılığın kişinin hayat kalitesini ne kadar arttıracağını sürekli söyleyip öneriyorum. Bence egzersizlerine de sonuna kadar devam etmeli, hayat sonuna, yaşam sonuna kadar. Benim sizlere bel fıtığı ve bel ağrılarıyla alakalı anlatabileceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Bana bu kanalda bir pay ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.